Sen özlemek nedir biliyor musun? Sabah gözünü açınca bir şey vardı dersin. Bir eksiklik hissedersin. Hemen aklına o gelir. Birden rahatlarsın. Hatta tamamlanırsın. O an ne kadar güzeldir. Yanı başındadır sanki. Sonra da bir yumru gelir oturur boğazına. Ağlamak istersin. Kolay ağlamayan bile ağlar. Gündüz, gece, kimse yoksa etrafında ağla gitsin. O yumruyla yaşamayı öğrenirsin bir süre sonra. Ara ara unutursun. Bazen de gülersin. Bir telaş alır seni. Yanlış bir şey yapmışsın ya da suç işlemişsin gibi gelir. Yediğin yemek boğazına dizilir. Bu yemeği ne çok sever dersin. Bir deniz kenarında, bir şarkıda, bir melodide, bir nakaratta, bir romanda, bir hikayede ya da bir şiirde için titrer mi senin de? Bir çiçek kokusunda, yeni açmış bir çiçekte, bir yaprakta, miyavlayan bir kedide hatırladığın olur mu? Parlayan güneşte, dolunayda, yakamozda, kıyıya vuran dalganın sesinde, gökkuşağında, yağmurda ya da karda, o da severdi der misin? Gittiğin yerden memnun musun bilmem. Gidenler, gidenler dönmez mi geri sahiden? Demem o ki, sen özlemek nedir biliyor musun oralardan? Eyvallah.